Hoş geldiniz Adnan Bey. Hoş bulduk. Bihter Hanım nasılsınız? Teşekkürler. Behlül Bey odanızda. İyidir. Toplantıya yetiştiniz. Ama şimdi nasıl kaytarayım diye düşünüyorum. <laughs> ben iki dakika şöyle bir görünsem... ...sonra sevgilimle kaçıp evime gitsem ha? Evet azat edin kocamı. İmzalamanız gereken şeyler var ama. İmzalayayım ne imzalayacaksam... ...sonra izin verin evime gideyim. Ne demek amca? O zaman beş dakika odama kadar yorayım sizi. Tamam bakalım hemen. Canım müsaade eder misin biraz? Tabii. Ayıptır ya. Ayağımın tozuyla çalıştırıyorsunuz beni. <laughs> Buyurun. Ee, ne ikram edeyim sana? Hiçbir şey. Biter, ben ben senden özür dilerim. Çok mahcubum. Öyle olman gerekir. Dün gece utancımdan eve gelemedim. Bir otelde geçirdim geceyi. Gerçekten uyumadım. Düşündüm. O sözleri nasıl söyledim diye. Kendimi yedim bitirdim. Ben şaşırmadım halbuki. Tarzın bu senin. Eskiden beri hep küstahtın. Onun için hiç hoşlanmazdım senden. Hiç değişmiyorsun. Hep aynı Behlül'sün. Lütfen. Evet dün oraya bilerek götürdüm sizi. Çünkü Aynur Hanım ciddi şekilde şüpheleniyordu Elif'ten. Hilmi Bey'le telefon konuşmalarına şahit olmuş. Elif açıkladı bana bu durumu. O şekilde bir şey yok aralarında. Ben ailemi, kocamı düşünüyorum. Senin eşin bizim ailemizin de bir ferdi olacak. Onun için seni de huzursuz etmeden gerçeği öğrenmek istedim. Yarın bir gün etraftan duyarsan daha kötü olur diye. Ama senin bu kadar kendine aşık olduğunu tahmin etmiyordum. Ne çok değer veriyorsun kendine, ne zannediyorsun? Biter yeter. Özür diledim işte. Hayatım. Kaçayım dedim ama kurtulamayacağım galiba. Gündeme bir baktım da benim toplantıya katılmam lazım. Tamam canım. Sen gir toplantına ben de eve gideyim. Buraya kadar da getirdim seni. Olsun evde görüşürüz. Kızmadın değil mi? Yok sen işine bak. Hadi Behlül teşekkür ederim. Efendim baba. Nihat. sen seninle bir yemek yiyelim mi? İmkansız toplantıya giriyorum. Konuşmamız lazım ama. Bugün görüşebilir miyiz? Çok önemli. Konu ne? Sen, ben, annen. Toplantıdan çıkınca arayayım mı seni? Tamam telefonunu bekliyorum. Babam. Görüşmek istiyor, önemliymiş. Canımı sıkacak yine kesin.